Hepinize merhaba Multicraft severler. Bugün sizlerle birlikte evet, eşyalarımdan gördüğünüz gibi yapı yapacağız. Fakat ne yapısı? Sorabilirsiniz. Elbette sormak mümkün. Ama size ne? Bakın, kopya verebilirim. Yatak olacak. Ondan sonra manken olacak. Işık falan olacak. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Hapishane yapıyorum. Ve bunu altı, yani yer altında mı olsa diye düşündüm. Bayağıdır, bayağı düşündüm. Bunu yer altında yapacağız. Çok da büyük değil ya. Bu kadar yeter mi? Bu kadar yeter. Sen buraya geleceksin diye hemen alalım. Hemen kazmamızı. Çok güzel bir. Alalım. Niye olmadı? Evet, warning diyor, çok geldi. Yani şu kadar olsa yeter. Şey, iyi. Evet, bence bu gayet de yeterli. Şimdi bunu böyle alalım. Yeri tabii ki de obsidyen yapacağım. E, suçlar kaçsın yani. Allah'ım. Şimdi obsidyen. Şey, obsidyen. Evet, obsidyen. Duvarlar obsidyen karışık şey. Mix. Hastayım. Mix e, duvarlar. Obs obsidyen glowstone. Glowstone. Mix glow glowstone obsidian. Tamam. Hastayım ya. Mix obsidian obsidian lan obsidian he. Obsidian glowstone. Ne olmadı? Obsidian. <laughs> Tabii ki başlayalım. Obsidian.
E, bu arada burası yapmayacağız. Aklıma bir fikir var. Mix Obsidian Limestone. Şimdi hmm. Ya tahmini olarak şu kadar yeter. Orası için. Öyle düşündüğüm şey. Ben alıyorum alıyorum. Şu kadar yeter. Şöyle. Tamam. Yeter de artar ben. Buraya merdiven koyacağız. <laughs> Tabii ki de yapmayacağım. Tabii ki de yapacağım. <laughs> Yalnız normal valilikle merdiven yapsam olmuyor. Ters turs takla falan ne oluyor. Bu yüzden Volit'te aklıma çok iyi bir fikir var. Ve tam da uyumlu şeyi yapacağım. Of, bence bak bu gayet iyi. Sohbeti kapat. Sohbeti kapat, bana seslen oluyor. Bana meşgul falan oluyor. Az çok multicraft sev multicraft bilenler işte sevenler alakalı. Az çok ne yapacağımı anlamıştım. Merdiven tabii ki. Ve buradan da polis merkezine çıkacaklar. Polis merkezi burada olmayacak. Buranın üstünü kapatacağız. Evet. Şimdi bu arada şunu buradan şöyle alalım. bir, iki, üç, dört, beş, A, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yirmi iki. yirmi iki var. Buradan saymadım. Sıfır. Bir yapalım biz yine de. Evet. Oradan saymışım. Ve merdivenimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Ama buradan herkes çıkamayacak. Şimdi kapatalım bir yeri. Kapatalım. Kapatalım. Yani şuradan buraya kapatsak olur. Buranın üstünü de katman kayası yapalım diyeceğim. Olmaz. Obsidian iyidir ya obsidian. Yok lan. Mix blocks abi. Obsidian de elmas olsun. Diyemedim. Of of, mükemmel oldu. Mükemmel, mükemmeli, mükemmelin de mükemmeli oldu. Evet, hücreleri yapacağız tabii ki. İlk öncelikle duvarları halledelim. Şimdi buradan buraya stick. Allah, stick ne? Obsidian.
S O. Başında doğruydu da neyse. Evet evet evet. Go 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 go. Sabah kadar kadar. S Obsidian. Obsidian he. Anladı be. Ve buraya koskocaman bir kapsül yapıyorum. O kadar kocaman değil ama. Ya bunu kullanacağım abi. İki. Hatta dur lan. Yaptığım şey mantıksız olur. Dur. Bak. Buradan buraya. Tamam, ondan sonra git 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 git. Bence burası için polis şeyi yeter. Şöyle. Ben bir yazalım. Biri burasıymış. Şöyle hemen. Biri burasıydı. Ve iki. S. Obsidian, obsidian, obsidian. S. Obsidian. Ne? Tabii ki karşıda yapmayacağım. Ben o şeylik değilim. Hatta olur lan, şöyle yapsak daha mantıklı olur. Bak şimdi. Bunu buradan böyle yap. Yes. Bir popla. Go. Go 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 go. Yer elmasla glowstone olsun bu sefer. Yok lan. Pinewood'la glowstone ve obsidian. Aynen. Yok lan. Şey olacak oğlum, yok yok. Nerede bu? Konkrete bile olmadı ama biz bakalım. Evet, konkrete bulalım. C. Lan C yap. C sat. Oğlum C yapsam bütün yaptıklarım olur. Aa, öf. Ya şu yaptıklarım olur. Şu anki durduğum yerde. John R T B Lan ha. S John R T B. Evet. Bu alan gayet de yeterli demiştim.
Evet, şey bir S Jones R T Blue. Oğlum ellerim falan hep çok soğuk lan. Havayı da tabii ki bu bölmede kalmayacak. O bölmeye de bir şey yaparız ya. Hatta yok ya, ne gerek, ne yapacağız biz o bölmeye ya. İşte. Hatta dur lan. Mix. Mix. Jones R T Gold. Jones R T Blue Gold Obsidian. Hizmet bildiğimiz adam. Obsidian. Obsidian. Heh. Baba yiğit geldi, baba yiğit. İyi izleyin. Kontrol. Evet. Kontrol iyi ki de yaptık çünkü az kalsın burayı yapıyordum. Kapıyı nereye yapacağız? Çok kolay lan. Direkt yapacağız abi. Şuraya işte. Mix. Mix. Ee, mix. Ee, yok lan. Obsidian. Tamam. Tamam lan, bence gayet güzel oldu. Hatta kapı modu yok lan. Aa, burası da var. Aa, burayı yok lan, ne yapacağız biz burayı? İşte kurmayı büyük almam lazım. Bence bu yeterli. Hatta artar lan. Tamam, madenlere gideceğiz. Burada maden yoktu ki. Olsun. Bu arada kaybetmememiz lazım. Kaybedersek olmaz. Karakol. Hapishane. Karakol hapishane. Hemen şuraya noktamızı kuralım. Karakol. Şimdi yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bu video bayağı bir uzun oldu. Ama bitmeyin ya. Birazdan biter zaten.
Evet. S, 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 S. Bu arada gerçekten burayı kullanacağız. Yani yok şakadan yapacak yani size yapar diye bir şey yok. Gerçekten kullanacağız. Hemen ver bakalım. Şöyle hemen yazalım şuraya. Hücrelere. Hüc. Hücreler. Lan. Hücreler. Heh. Yazmayı unuttum ya. Evet. Ver hapmar. Ver mapushane. Ver mapushane. Yani şu kadar şu kadar olsa yeterli. Onlar için artar da bir neyse. Dedim bak hadi bak. Nice. Bu arada hepsini yapacağız. beş altı tane yapsak yeter herhalde. Bu sunucuda ne bekliyoruz ki? Sunucu benim de sayılır. Evet, evet. Do, do, do. Do. Ya, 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 ya. Huh. Sen demir kapı lan, demir kapısı. Çok maliyete girdim ama. Bu arada bu sunucuda ben parasını veriyorum ha. Merak etme. Tam beş tane, beş tane mi? Bu arada. Bu ne? Boş ver aman, hücre değil mi? Hücre değil mi işte? Biz değil onlar bizi açık. Ama zamanında biz de girersek bu lafı yine söylerim. Bir tek sigma olan ben miyim? Şaka yapıyorum ya, siz de varsınız. Evet. Bom bom. Bom bom çık çık bom bom. Bom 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 çık çık bom bom. Çık bom bom. Evet. Gel gel gel. Oğlum yavaş, benim mouse da hayvan gibi basıyor ya. Oto bile yapmadım. Yine oto yapsam tamam da. Hop bam. Bam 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 işte bam. Bu arada aa bundan üçlü kaldı lan değil mi? Ben yaparız onu da yaparız. <laughs> Ama bunlar internet kapatıp veya bir yere ışınlanabilir. O yüzden ışınlanırsa var. Bir başka hesap açarsan. Bu video yirmi dakikayı geçecek. Aslında atmayacağım ki zaten. Evet. Hop bam bam. Bam bam. Bam bam.
Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Çiki çiki bam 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 bam. Çiki çiki bam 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 bam. Çiki çiki bam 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 bam. Çiki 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 bam bam. Yeni rap şarkım üretilmişler. Bunlar yazışıyor mu lan? Yo. Bu sunucu on beş kişi olunca göreceğiniz. Of! Kontrol bende değil, onlarda oluyor lan. Bildiğin kontrol bende değil, onlarda oluyor. Evet. Ve buraya yemek koyacağım. Dakikada bir, iki ekmek. Dört tane yaptık lan. Olsun. Dört de yeter. Dört taneden de suçlu çıkmaz herhalde. Bundan sonra bandan önce, e, muteden önce hapishane, hapishaneden sonra mute, hapishaneden sonra ay muteden sonra ban. Böyle. Anlaşıldı mı askar? Ve bunlara limon. Buna limon desem yetkili açabilir. Mesela bunun gibi yetkili açabilir. Evet, ekmeğimizi alalım. Hatta yok lan. İşte çiğ balık iki tane. Peki bize bir dakikada bir çiğ balık. Ama yani bazen de pişmiş et. İşte dur. Şöyle böyle böyle şöyle derken üç tane kaldı. Bam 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 çık çık bam bam. Peynir yersin. Beş parmak. Beş parmak. Bam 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 çık çık. Bu arada bize ben mahkum kostümünü de yapalım. Eksik kalmasın yani bro. Ver bir kostümünü. Ver ver. Ver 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 ver. Wow, şapkaya gel, şapkayı kim takar? Bam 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 çık çık çık, bam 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 bam. Evet. Mahkumlar turuncu. Alan! Ben sandalyeden düşürdüm. Mahkumlar turuncu giyer. O yüzden turuncu alırım ya. Ve bunu üç tane yapmam lazım. Şurada yapak lan. Burası boş zaten. Hem kirlenmez de. Bam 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 bam.
Evet. Koy bunu. Koy bunu. Koy bunu, koy bunu, koy bunu, koy bunu, koy bunu, al bunu. Ekle bunu. Evet. Bakalım hemen nasıl duruyor böyle. Çok. Tam bir mahkum oldum. İşte bu bende kalmasın. Şöyle alayım hemen. Mahkum kostümü de ekleyeceğim. Bam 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 çık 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 bam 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 çık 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 bam. Evet. Mahkum kostümü buraya koyacağım. Tek alabildiğim şey bir de mahkum kostümü olacak. Aa, ben şeyi sildim. Ben geri zekalıyım. Ben geri zekalıyım ya. Ben niye onu siliyorum ki? Neyse boş ver lan bakalım. Hatta dur lan, bir tek sarı değil. Hatta dur lan. Bak. Bu ne yapacağız? Bir tanesi böyle. Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Yok bekle. Bunlar böyle. Tek ayakkabı kaldı. Bakalım nasıl gidiyor. Hazır mısınız? Evet böyle duruyor. Evet, salla salla bilge. Mahkum mahkum kıyafeti ve polis kıyafeti yapacağım. Ve polis kıyafeti içinde bize bu renk koyar gerekli olacak. Evet. Bu renk bu renk evet. Üç tane alalım hemen. Haydi Allah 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 ha. Evet, bam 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 çiki çiki bam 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 çiki çiki bam. Bu sefer gerçekten güzel bir yapı yaptım. Evet, hemen poliste dönüyorum. Lan! Bu bende kaldı. Evet, polis üniformamız da böyle oldu. Tamamdır, çok güzel. Polis yazısı ekleyemeyeceğiz. Bu Minecraft değil arkadaşlar. Evet. Kapatayım. Şimdi bu polis üniforması. Bu polis. Bu da şey. Polis. Bir dakika.
Ve bunların hepsini yetkili açabilecek. Yani demek istediğim şey burada bazı kişi çıkmış, bazı kişiler. Evet. Bunları yaptık. Tamam. Burası hazır. Ve buraya da neler yapabiliriz? Mahkum birine. İçeri yapabiliriz. İç yere. İç yere de çok. Aa, ben üstünü kapatmadım. Dur dur dur. Hemen üstünü kapatalım. Işık yok. Işıktan boğulsunlar. Bunlar her yerden kaçar vallahi. Her yerini kapatıyorum. Ben dört tane. Ya ben sunucuya bayağıdır bir şey yapmıyorum. Serimi boşa kullanıyorum gibime geliyor. O yüzden bir anda böyle karakol yapmak aklıma geldi. İnşallah sunucuda yoktur da. Yani yoktu baktığım kadarıyla. Yok. Baktığım kadarıyla ne? Hepsini sunucuda. Yok, gördüğünüz gibi yok yani. Haberiniz olsun. Uf. Ben bu yılda gibi neyim ya? Ama yok ya, ben P V P. Ben P V P'ciyim. Benim P V P'yi bilenler bilir. Benim P V P'yi bilenler varsa anladınız. Sesi duyduysanız şöyle. <laughs> Haydi Allah Allah baby, Allah Allah baby, Allah Allah baby, Allah Allah baby. Evet. Go update geldi. Hadi hadi. Çok abartma gerek. İçeriye de yapsak mı ya? Çok iyi durur mu? Şöyle içe kısmı. İçe kısmı da yapak mı? Yok ya. Yok. Neyse biz hemen şeyleri yapalım. İnşallah Allah. Hadi hadi hadi. Öğretmen masası yok mu? Mod ekleyemiyorum ben, değil mi? Yes. I P başına maksimum oyuncu. Ne onu lan? Hmm.
Multicraft sen böyle değildin. Multicraft sende bu kısım yoktu Multicraft. Sen ne yaptın kendine? beş dakika oldu. Ay vallahi çok güzel vallahi baby. Evet hadi. Go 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 go. Şimdi e, masa lazım bana. Masa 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 masa. Masa ver bana. Böyle iki üç şekilde. Masa. Ondan sonra N P C koyacağım. Hmm. Go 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 go.